Akrobatik cimnastik, denge, esneklik, güç ve koordinasyonu birleştiren takım bazlı bir cimnastik disiplinidir. Sporcular, belirli kurallara göre ikili, üçlü veya dörtlü gruplar halinde akrobatik hareketler sergilerler. Bu hareketler, kaldırma, havaya fırlatma, denge ve esneklik gerektiren pozisyonları içerir. Akrobatik cimnastik, genellikle müzik eşliğinde yapılan estetik ve sanatsal unsurlar içeren bir branştır. Akrobatik cimnastiğin temel özellikleri nelerdir? Akrobatik cimnastik şu temel unsurlar üzerine kuruludur. Ekip çalışması, sporcular bireysel olarak değil, takım halinde yarışırlar. Takımlardaki her sporcunun farklı bir rolü vardır. Alt destekçi, üst sporcu ve bazı gruplarda orta destekçi bulunur. Hareketler ve teknikler, denge hareketleri. Üst sporcunun destekçiler üzerinde çeşitli denge pozisyonlarında durmasını ifade eder. Dinamik hareketler. Üst sporcunun fırlatılıp havada dönüşler yaparak destekçiler tarafından yakalanmasını ifade eder. Kombine hareketler, denge ve dinamik hareketlerin bir araya getirilmesi, hareketlerini içerir. Müzik ve koreografi, hareketler belirli bir müzik ve ritim eşliğinde yapılır. Bu disiplinde estetik uyum, esneklik ve sanatsal ifade önemlidir. Akrobatik cimnastikte kategorileri nelerdir? Sporcular yaş ve cinsiyete bağlı olarak farklı kategorilerde yarışırlar. Ana yarışma kategorileri şunlardır. Çiftler, erkek çifti, kadın çifti, karışık çift olarak sıralanabilir. Üçlü grup, kadın üçlüsü, üç kadın sporcudan oluşur. Dörtlü grup, erkek dörtlüsü, dört erkek sporcudan oluşur. Her kategori, sporcuların fiziksel özelliklerine ve becerilerine göre belirlenmiş hareketleri içeren rutinler içerir. Akrobatik cimnastikte değerlendirme ve kurallar nasıldır? Akrobatik cimnastik yarışmaları, Uluslararası Cimnastik Federasyonu tarafından belirlenen kurallar çerçevesinde düzenlenir. Hakemler performansları aşağıdaki kriterlere göre değerlendirir. Teknik zorluk, yapılan hareketlerin zorluk seviyesi, sanatsal değer, koreografi, uyum, estetik, uygulama, hareketlerin düzgünlüğü, hatasızlığı ve akıcılığı. Akrobatik cimnastiğin faydaları nelerdir? Dayanıklılık ve güç, tüm vücut kaslarını çalıştıran yoğun bir antrenman sağlar. Denge ve koordinasyon, denge ve çeviklik becerilerini geliştirir. Takım ruhu, sporcular arasında güçlü bir işbirliği ve güven duygusu oluşturur. Sanatsal ifade, koreografi ve estetik açıdan kendini ifade etmeyi teşvik eder. Özetle, akrobatik cimnastik, yalnızca fiziksel dayanıklılık gerektiren bir spor değil, aynı zamanda sanatsal ve estetik yönleri güçlü bir branştır. Sporcuların birlikte çalışmasını, koordinasyonlarını ve güvenlerini geliştiren bu disiplin, izleyicilere de görsel bir şölen sunar. Bunun gibi içeriklerimizin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı unutmayın.